Kefaret Hanım. Ruhu şad olsun.
Türk sanat müziğinin unutulmaz sanatçısı Zeki Müren, vefatının yirmi altıncı yıl dönümünde Bodrum'da düzenlenen konserle anıldı. Antik Tiyatro'daki konseri binlerce kişi izledi. Tüm mal varlığını Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı'na bağışlayan Türk sanat müziğinin unutulmaz sanatçısı Zeki Müren, vefatının yirmi altıncı yıl dönümünde çok sevdiği Bodrum'da anıldı. Si Majör İş'ten Sesler Korosu sanatçılarının sahneye çıktığı gecede klasik Türk müziğinin usta isimleri Melihat Gürses ve Çetin Körükçü de şarkılar söyledi. Ünlü sinema ve tiyatro oyuncusu Tarık Pabuççuoğlu'nun sunduğu gecede Mehmetçik Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı'nın tanıtım filmleri izlendi. Açılış konuşmasını yapan Si Majör İş'ten Sesler Korosu kurucusu Recai Çakır, koronun on birinci konserini verdiğini dile getirerek şunları söyledi.
Biraz önceki V T R'den izlediğiniz gibi iki bin on altı yılında yola çıkan Si Majör İş'ten Sesler Korosu bugün yüz on üyesiyle Türkiye'nin değerli iş adamlarından oluşan birçok dalında görev alan insanların bir araya geldiği, haftada bir gün iki saat bir nebze olsun kendilerini terapi etmek amacıyla bir arada e, prova çalışmalarını yapıp senede birkaç konser vererek de bunu ihtiyaç sahibi e, konularda genellikle çocukların eğitimi, sağlığı konusunda konserler verdik. Gördüğünüz on birinci konserimiz bugün ve burada e, on birinci konserimiz, fakat üçüncü defa sizlerin karşınızdayız. Daha önce Bodrum Engelliler Vakfı ve geçen yıl e, Bodrum Tanıtma Vakfı'nın yirmi beşinci yılına atfen e, Bodrum daha yeşil olsun diye e, Bodrum'daki yangında zarar gören e, sevgili orman köylülerine ağaç fidanı ekmek için sizler buradaydınız. Sizlerin desteğiyle orman köylülerine e, zeytin ağacı hediye ettik değerli başkanımızla beraber. E, bu akşam ise çok değerli bir gecede muhteşem bir toplum, bütün koltuklar doldurulmuş. Türkiye'nin bedava ihtiyarı, sanat güneşi, ayrıca Bodrum'umuzun paşası ve hepimizin gönüllerine taht kuran, bence de asrımızın, son asrımızın en değerli ve yüce gönüllü insanı Zeki Müren için buradayız. yirmi altıncı ölüm yılına, yıl dönümü dolayısıyla bu konseri düzenledik ve bize bu görev verildiği zaman heyecanlandık ve şu anda karşınızda biraz sonra Si Majör üyeleri olacak.
Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar ilk kez antik tiyatroyu ilk kez bu kadar kalabalık gördüğünü dile getirerek şöyle konuştu.
Bir yılımı tamamladım ama bu amfiteyatroyu ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Aslında bizi burada bir araya getiren ortak payda herkesin de bildiği üzere iyilik.
Türk Eğitim Vakfı ve Mehmetçik Vakfı kuruluş itibariyle tek bir vizyonla, tek bir amaçla kuruluyor. Bir iyiliğin aracısı olmak. Bugün de burada bizi bir araya getiren bu iyiliklerin karşılığındaki ortak payda. O da Zeki Müren Sanat Güneşi Güneşi'nin yirmi altıncı yılı vefatının onu anmak üzere buradayız.
Konuşmaların ardından gazeteci Nebil Özgentürk'ün Zeki Müren için hazırladığı belgeselden bir özet sunuldu. Konserde emeği geçenlere de teşekkür plaketi verildi.